Defterimdeki tarifler kanalıma hoş geldiniz. Evde yapabileceğiniz, aynı dışarıda yediğimiz kadar lezzetli beyti kebap tarifi vermek istiyorum. Tam usulüne uygun bulgur pilavı ve yoğurdu yanında çok güzel bir tarif. Ben ilk olarak sosuyla başlıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ilave ediyorum. Kullandığımız domates salçası gerçekten çok önemli. Ben Olca salça veya öncü salçayı kullanıyorum. Domates salçası gerçekten çok lezzetli. Yapacağımız sosun lezzeti e, bence çok önemli bu kebapta. Şimdi salçanın ekşiliği gidene kadar kavuruyorum. Ardından biraz tuz ilavesi yapıyorum ve bir çay kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Şimdi yeteri kadar kavurduktan sonra su ilavesi yapıyorum. Şimdi akıcı bir kıvam alana kadar su ilavesi yapıyorum. Ve kaynadıktan sonra altını kapatıyorum. Sosumuz hazır. Tabii ki beyti kebabın yanına bulgur pilavı yapmasam olmaz. Şimdi ısınmış e, tavanın içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim ve bir orta boy yemeklik doğramış olduğum soğanı ilave ediyorum ve kavuruyorum. Ardından bir yemek kaşığı silme domates salçası ilave ediyorum. Hafif onu da kavuruyorum. Ardından yıkayıp süzdüğüm bulgurları ilave ediyorum. Ve bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Ben bulgur pilavı da pişirsem, pirinç pilavı da pişirsem tereyağını mutlaka sonradan koyuyorum. Bulguru çok fazla kavurmayacağım. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. Bir iki karıştırdıktan sonra artık sıcak suyunu ilave edebilirim. Ben üstünü geçene kadar sıcak su ilave ediyorum. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyorum, kapağını kapatıyorum, ağır ağır pişiriyorum.
Bulgur pilavı piştikten sonra bir on on beş dakika sonra mutlaka karıştırmamız gerekiyor. Eğer karıştırmazsak katı bir halde kalır ve hiç hoş olmaz. Sıra geldi beyti kebabımızın köftesini hazırlamaya. Şimdi yaklaşık sekiz yüz gram kadar kıymam var. Yağlı kıyma olursa çok daha güzel olur. Bir tane, e, soğanı rondodan iyice çektim. İlave ediyorum. Bir tane tam yumurta kullanıyorum. Ve ben galeta unu kullanmadım. beş yemek kaşığı kendim bayatlamış olan ekmeği rondoda çektikten sonra bu şekilde kurutuyorum. Onu kullanıyorum. Baharat olarak da bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı da pul biberle isotu karıştırıyorum. Bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Tuzunu da ilave ettim. Şimdi güzelce yoğuruyorum. Beyti kebabının köftesi çok güzel olmasını istiyorsanız mutlaka çok iyi yoğurmamız gerekiyor. İyi yoğurduğumuz zaman kesinlikle kıymada böyle parçalanma olmuyor. Yoğurduğum köfteleri yuvarlak bir şekilde parçalara ayırdım. Yaklaşık sekiz tane parçaya ayırdım. Bu şekilde ayırdığım zaman hem eşit bir şekilde oluyor hem de tam tepsiye denk gelecek şekilde oluyor. Şimdi şekil verirken bir kaseye biraz sıvı yağ ilave ettim. Elimi arada bir sıvı yağa batırıyorum. Bu şekilde daha rahat şekil verebiliyoruz. Elimle yuvarlıyorum ve uzatarak şekil veriyorum. Köfteyi yuvarlayıp uzattıktan sonra üzerine elimle bastırıyorum. Sanki şişte pişmiş gibi şekil vermeye çalışıyorum. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye alıyorum. Şimdi size bir kere daha göstermek istiyorum. Aldığım köfteyi elime biraz sıvı yağ batırıyorum ve elimle sıkıyorum. İçi daha sıkı bir hal olsun diye. Boşluk kalırsa çünkü uzattığımız zaman kırılabilir. Beytimizin köftesi piştiği zaman dağılmasını istemiyorum. Çünkü keseceğiz. Kestiğimiz zaman bütün bir şekil olacak. Ve bu şekilde hazırlıyorum. Yine fırın tepsisine hepsini diziyorum. Fırına göndermeden önce üzerine sıvı yağ sürüyorum. Güzel kızarması için. Fırınımı önceden iki yüz yirmi derecede ısıttım. Yaklaşık on dakika sadece pişiriyorum. Çok fazla kurutmaya gerek yok.
Beyti kebabı gerçekten çok kolay hazırlanıyor. Sadece bu kızarana kadar salatalarımı hazırlayabiliyorum. Onun için önceden bulgur pilavını ve sosunu hazırlamak çok daha iyi oluyor. Pişen beytilerimizin köftelerini bir tabağa alıyorum ve dört tane yufka kullanıyorum. Ortadan kesiyorum ve geniş olan tarafı kendime bakacak şekilde çeviriyorum yufkayı. Bir kasenin içerisine üç yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim ve gerisini su koydum. Karıştırdım. Bir fırça yardımıyla her tarafına denk gelecek şekilde serpiyorum. Ardından pişirmiş olduğum beytimizin köftesini yufkanın tam ortasına denk gelecek şekilde koydum ve bu şekilde sarıyorum. Şimdi bu aşamada biraz daha yine sıvı yağ ve su karışımından hafif fırçayla serpiyorum ve sıkı bir şekilde sarıyorum. Sıvı yağ ve su karışımını hafif fırça yardımıyla serpiyorum ve beytimizin köftesini bu şekilde tam ortaya koyuyorum. Ve yine sıvı yağ ve su karışımını hafif ilave ediyorum ki katmanları piştikten sonra gözüksün. Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra kesme tahtasının üzerine koyuyorum ve verev bir şekilde kesiyorum. Bu şekilde çok daha güzel oluyor. Ve şeklini bozmadan fırın tepsisine, aynı köfteleri pişirdiğim fırın tepsisi, yağlı kağıdı değiştirdim. Yine onu da pişireceğim. Şeklini bozmadan yeniden çok da aralık bırakmadan diziyorum. Gerçekten yapımı çok kolay, bir o kadar da zevkli. Tabii siz hazır yufka kullanmak istemezseniz kendi yaptığınız lavaşlarla çok da güzel olur. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Tabii kendi yaptığım lavaşla da yapıyorum ama biraz daha kalın olduğu için çok daha sıvı yağ ve sulu karışımı fazla gezdirmek gerekiyor, kuru olmaması için.
Şimdi isterseniz bu aşamada sıvı yağ da kullanabilirsiniz. İsterseniz te-, erimiş tereyağı da kullanabilirsiniz. Her yerine denk gelecek şekilde sürüyorum ve yaklaşık iki yüz derecelik fırında üstü hafif kızarana kadar pişiriyorum. Ve muhteşem beyti kebabımız hazır. Videonun başında da dediğim gibi asıl bu beyti kebabının lezzetini veren üzerine döktüğümüz salçalı sos ve tabii ki eritilmiş tereyağı. Ben iki şekilde sunum yaptım. İnşallah size faydalı olmuştur. Tabii ki beyti kebabı servis yaparken soğan salatası ve roka salatası yaptım yanına. Gerçekten çok yakışıyor. İnşallah denersiniz. Gerçekten çok güzel bir tarif. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden de haberdar olursunuz. Yepyeni farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.